Merhaba arkadaşlar, mevzuat dersime hoş geldiniz. 5018 sayılı Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu ikinci dersinde konu anlatımıyla devam ediyoruz. Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifinin görüşülmesi. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifinin metnini maddeler, gider ve gelir cetvelleri kamu idareleri itibariyle görüşür ve oylar. Kamu Yatırım Programı, Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu'na uygun olarak anılan kanunun yürürlüğe girdiği tarihten itibaren 15 gün içinde Cumhurbaşkanı kararıyla resmi gazetede yayımlanır. Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu'nun süresinde yürürlüğe konulmaması halinde geçici bütçe kanunu çıkarılır. Mesela şu bilgi sorusu sorulmuştu. Maddelerden bir tanesinde arkadaşım bu vardı. Doğru yanlış olarak bilgi sorularında direkt bunu vermişti. Merkezi yönetim kapsamındaki kamu idarelerinin bütçelerindeki ödeneklerin yetersiz kalması halinde veya öngörülmeyen hizmetlerin yerine getirilmesi amacıyla kanuna ek bütçe yapılabilir. Diğer bir maddede de bu vardı arkadaşım. Bu şekilde çıkıyor. Ödeneklerin kullanılması. Genel bütçe kapsamındaki kamu idareleri ayrıntılı harcama programı hazırlar ve vize edilmek üzere Cumhurbaşkanlığına gönderir. Özel bütçeli idareler ve sosyal güvenlik kurumları ayrıntılı finansman programlarını hazırlar ve harcamalarını bu programa uygun olarak yaparlar. Ayrıntılı harcama ve finansman programlarının hazırlanmasına, vize edilmesine, uygulanmasına ve uygulanmanın izlenmesine dair usul ve esaslar Cumhurbaşkanlığı tarafından belirlenir. Bakınız buraya arkadaşım, Cumhurbaşkanlığı tarafından belirlenir. Kamu idareleri bütçelerinde yer alan ödeneklerin üzerinde harcama yapamaz. Önemli bir bilgi, bakınız buraya. Bütçeyle verilen ödenekler tahsis edildikleri amaçlar doğrultusunda yılı içinde yapılan iş, satın alınan mal ve hizmetler ile diğer giderlerin karşılanmasında kullanılır. İlgili mevzuata göre yılı içinde hizmetin gerektirdiği hallerde Cumhurbaşkanlığı tarafından belirlenen usul ve esaslar çerçevesinde merkezi yönetim kapsamındaki kamu idarelerinin bütçelerine yeni tertipler, gelir kodları ve finansman kodları açılabilir. Cari yılda kullanılmayan ödenekler yıl sonunda iptal edilir.
Genel veya kısmi seferberlik, savaş ilanı veya zorunlu askeri hazırlıkların yapıldığı olağanüstü hallerde Milli Savunma Bakanlığı, Jandarma Genel Komutanlığı, Sahil Güvenlik Komutanlığı bütçelerindeki mevcut ödenekler bu idarelerin ödenek toplamları aşılmamak şartıyla birleştirilerek kullanılabilir. Bu durumda da mevcut ödeneklerin yeterli olmaması halinde toplam ödenek tutarının %15'ine kadar ek harcama yapılabilir. Buraya dikkat edelim lütfen. %15'ine kadar ek harcama yapılabilir. Ödenek aktarmaları. Merkezi yönetim kapsamındaki kamu idarelerinin bütçeleri arasındaki ödenek aktarmaları kanunla yapılır. İşte mesela çıkabilecek soru tarzı arkadaşım. Der ki 5018 sayılı kanuna göre merkezi yönetim kapsamındaki kamu idarelerinin bütçeleri aktarması aşağıdakilerden hangi usul ve esaslarla yapılır? Yazar, yönetmelik yazar, kanun yazar, genelge yazar. Bu şekilde çıkacak. Ne ile yapılıyormuş aktarma? Kanunla yapılır arkadaşım. Ancak genel bütçe ödeneklerinin %10'unu geçmemek kaydıyla. Buraya dikkat ediyoruz lütfen. Merkezi yönetim kapsamındaki kamu idarelerinin bütçeleri arasındaki ödenek aktarmaları yapılabilir. Merkezi yönetim kapsamındaki kamu idareleri aktarma yapılacak tertipteki ödeneğin %20'sine kadar kendi bütçeleri içinden ödenek aktarması yapabilir. Ancak ihtiyaç halinde %20'yi aşan ödenek aktarma işlemlerini kurum bütçesinin başlangıç ödenekleri toplamının %20'sini geçmemek üzere yapmaya Cumhurbaşkanlığı yetkilidir. Ben hemen şuradan bir soru oluşturmak istiyorum. 5018 sayılı kanuna göre merkezi yönetim kapsamındaki kamu idareleri aktarma yapılacak tertipteki ödeneğin yüzde kaçına kadar kendi bütçeleri içinde ödenek aktarma yapabilir? Kendi bütçeleri içinde kaça kadar arkadaşım yazınız lütfen. %20'sine kadar. %20'sine kadar kendi bütçeleri içinde ödenek aktarması yapabilir. Farklı bir kurum sınavında çıkmış bir soruydu bu. Kamu idarelerinin bütçeleri içinde personel giderleri tertiplerinden, aktarma yapılmış tertiplerden ve yedenek ödenekten aktarma yapılmış tertiplerden diğer tertipleri ödenek aktarılamaz. Buraya dikkat ediyoruz. Aktarılamaz arkadaşım. Merkez dışı birimlere ödenek gönderme. Kamu idarelerinin merkez teşkilatı harcama yetkilileri merkez dışı birimlere ihtiyaçlarında kullanılmak üzere ödenek gönderme belgesi düzenlemek suretiyle ödenek gönderilebilir.
Yedek ödenek. Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu'nda bu kanuna ekle bir sayılı cetvelde yer alan idareler ile iki sayılı cetvelde yer alan idarelerden Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu'nda gösterilecek olanların bütçelerine aktarılmak üzere genel bütçe ödeneklerinin %2'sine kadar yedek ödenek konulabilir. Bu ödeneklerden aktarma yapmaya kim yetkilidir arkadaşlar? Cumhurbaşkanı yetkilidir. Mali yıl içinde yedek ödenekten yapılan aktarmaların tür, tutar ve idareler itibariyle dağılımı yılın bitimini takip eden 15 gün içinde Cumhurbaşkanlığı tarafından ilan edilir. Örtülü ödenek nedir? Yıldızlı bilgi. Seviyor ÖSYM bu bilgiyi. Örtülü ödenek, kapalı istihbarat ve kapalı savunma hizmetleri, devletin milli güvenliği ve yüksek menfaatleri ile devlet itibarının gerekleri, siyasi, sosyal ve kültürel amaçlar ve olağanüstü hizmetlere ilgili devlet ve hükümet icapları için kullanılmak üzere Cumhurbaşkanlığı bütçesine konulan ödenektir arkadaşım. Örtülü ödenek neymiş? Cumhurbaşkanlığı bütçesine konulan ödenektir. Örtülü ödenek bu amaçlar dışında Cumhurbaşkanının ve ailesinin kişisel harcamaları ile siyasi partilerin idare, propaganda ve seçim ihtiyaçlarında kullanılamaz. Çıkmış bir bilgi sorusudur. Seçeneklerde çıkmıştı arkadaşım. İlgili yılda bu amaçla tahsis edilen ödenekler toplamı genel bütçe başlangıç ödenekleri toplamının binde 5'ini geçemez. Dikkat, %5'ler arkadaşım, binde 5'i. Dikkat ediyoruz. Seçeneklerde de %5'i çok kullanıyor. Binde 5'ini geçemez. Örtülü ödeneklere ilişkin giderler Cumhurbaşkanı tarafından belirlenen esaslara göre gerçekleştirilir ve ödenir. Kamu yatırım projeleri. Milli Savunma Bakanlığı, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı bütçelerinin mal ve hizmet alım giderlerine ilişkin tertiplerinde yer alan savunma sektörü, altyapı, inşa, iskan ve tesisleriyle NATO altyapı yatırımlarının gerektirdiği inşa ve tesisler ve bunlara ilişkin kamulaştırmalar ile hedef planı içinde yer alan alım ve hizmetler vizeye bağlı olmayıp yılı yatırım programı ek yatırım cetvellerinde yer almaz. Sosyal güvenlik kurumları ve mahalli idarelerin yatırımlarının uygulanması ve izlenmesine ilişkin usul ve esaslar Cumhurbaşkanlığınca belirlenir.
Kamu yatırım projelerinin gerçekleşme ve uygulama sonuçları ilgili kamu idaresi tarafından izleyen yılın Mart ayı sonuna kadar bir rapor halinde Sayıştay Başkanlığı'na, Cumhurbaşkanlığı'na ve Hazine Maliye Bakanlığı'na gönderilir. Yüklenmeye girişilmesi. Yüklenme süresi mali yıla sınırlıdır. Mali yıl derken neyi kastediyoruz arkadaşlarım? Yazmanızı rica ediyorum. Yazalım mı? Mali yıl. Neyi kastediyorduk arkadaşlarım? Takvim yılı neydi arkadaşım? Evet, 1 Ocak 31 Aralık. Harika. Harcama yetkilileri tahsis edilen ödenekler dahilinde yüklenmeye girebilirler. Ertesi yıla geçen yüklenme. Niteliğinden dolayı mali yılla sınırlı tutulamayan ve sürekliliği bulunan iş ve hizmetler için her iş itibariyle bütçelerinde öngörülen ödeneklerin %50'sini izleyen yılın Haziran ayını geçmemek ve yüklenme süresi 12 ayı aşmamak üzere ilgili üst yöneticilerin onayıyla ertesi yıla geçen yüklemelere girişilebilir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yapım, onarım, etüt, proje işleri, araştırma geliştirme projeleri, yiyecek ve giyecek alımları, makine teçhizat, silah mühimmat teçhizat alımlarıyla bunların bakım, onarım ve imalat işleri, yiyecek, yakacak, akaryakıt ve madeni yağ ihtiyaçları. Temini ve korunması güç olan ilaç, aşı, serum ve tıbbi sarf malzemeleri, süreli yayın alımı, taşıma, koruma, güvenlik, temizlik ve yemek hizmetleri. Taşıtların mali sorumluluk sigortası ile yurt dışından tedariki yapılan silah, teçhizat ve mühimmat sevkinin her türlü riske karşı sigortalanması amacıyla yaptırılan nakliyat sigortası, makina, teçhizat, yol ve otoyol, bilgisayar ve haberleşme sistemlerinin bakım işleri, her türlü onarım işleriyle elektronik bilgiye erişim hizmetleri, Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın yapım, onarım, etüt ve proje işleri, araştırma geliştirme projeleri, yiyecek ve giyecek alımlara, makine teçhizat ile silah, mühimmat ve teçhizat alımlarıyla bunların bakım ve onarım ve imalat işleri.
Arkadaşlar burayı birazcık hızlı geçtim. Sadece bilgi olarak bilmeniz yeterli. Konuyu atlamamak adına aldım. Çok detay bir bilgi çünkü orası. Milli İstihbarat Teşkilatı müsteşarlığının etüt ve proje işleri, araştırma geliştirme projeleri, makina, silah ve mühimmat teçhizat ve silah alımlarıyla bunların bakım ve onarım ve imalat işleri. Türkiye İş Kurumu tarafından yürütülen aktif iş gücü hizmetleri kapsamında kurs ve programlar D metninde sayılan işler için bütçelerinde ödeneklerin %50'sinin aşılamayacağı hükmü Milli Eğitim Bakanlığı için aranmaz. Şuraya bakıyoruz arkadaşım. D metninde derken neyi kastediyor? Milli Eğitim Bakanlığı için süreli yayın alımı, taşıma, koruma gibi güvenlik, temizlik ve yemek hizmetlerini ifade ediyor. Gelecek yıllara yaygın yüklemeler. Merkezi yönetim kapsamındaki kamu idareleri bir mali yıl içinde tamamlanması mümkün olmayan yatırım projeleri için gelecek yıllara yaygın yüklemeye girişilebilir. Türk Silahlı Kuvvetleri Stratejik Hedef Planı'nda yer alan projeler için 38-33 sayılı kanun çerçevesinde gelecek yıllara yaygın yüklemelere girişmeye Milli Savunma Bakanlığı yetkilidir. Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı ve Silahlı Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın bir mali yıl içinde tamamlanması mümkün olmayan asayiş ve güvenlik hizmetlerine yönelik alımları için gelecek yıllara yaygın yüklemelere girişmeye İçişleri Bakanlığı yetkilidir. Şuradan bakabiliriz arkadaşım. Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı, Sahil Güvenlik Komutanlığı, İçişleri Bakanlığı yetkilidir. Türk Silahlı Kuvvetleri Stratejik Hedefleri Planı'nda Milli Savunma Bakanlığı yetkilidir. Dışişleri Bakanlığı, Cumhurbaşkanı'nın onayıyla yabancı ülkelerde dış temsilcilik binası veya arsa satın alınması, bina yaptırılması veya kiralanması için gelecek yıllara yaygın yüklenmelere girişilebilir. Bu fıkrada sayılanlar dışında birden fazla yıla yaygın olması zorunluluğu bulunan veya ekonomik olan diğer mal ve hizmet alımlarını yüklenme süresi 3 yılı geçmemek üzere belirlemeye ve bu fıkrada belirtilen süreleri 5 katına kadar artırmaya Cumhurbaşkanı yetkilidir.
Bütçelerden yardım yapılması. Gerçek veya tüzel kişilerle kanunda veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde dayanağı olmadan kamu kaynağı kullandırılamaz. Neye bağlı arkadaşım? Kanuna ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesine. Yardımda bulunamaz ve menfaat sağlanamaz. Ancak genel yönetim kapsamındaki kamu idarelerinin bütçelerinde öngörülmüş olmak kaydıyla kamu yararı gözetilerek dernek, vakıf, birlik, kurum, kuruluş ve sandık benzeri teşekküllere yardım yapılabilir. Bütçe politikası, gelir ve giderlerin izlenmesi. Cumhurbaşkanı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu uygulanmasına ilişkin olarak uyulması zorunlu düzenlemeleri yapmaya yetkilidir. Genel yönetim kapsamındaki idareler bütçelerin ilk 6 aylık uygulama sonuçlarını, ikinci 6 aya ilişkin beklentiler ve hedefler ile faaliyetlerini, Cumhurbaşkanlığı ise Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu'nun ilk 6 aylık uygulama sonuçları, finansman durumu, ikinci 6 aya kadar ilişkin beklentiler ve hedefleriyle faaliyetleri kapsayan maliye durumu Temmuz ayı içinde kamuoyuna açıklar. Harcama yetkisi ve yetkilisi. Bütçe ile ödenek tahsis edilen her bir harcama birinin en üst yöneticisi harcama yetkilisidir. Mahalli idarelerde İçişleri Bakanlığı'nın, diğer idarelerde ise Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın uygun görüşü üzerine yürütülür. Harcama talimatında hangi bilgiler yer alır? Şöyle bir hemen giriş yapayım arkadaşım. İlerleyen slaytta detayını anlatacağım. Bir bütünlük olsun diye hepsini bir arada anlatmak istiyorum. Hizmetin gerekçesi arkadaşım. Yapılacak işin konusu, yapılacak işin tutarı, yapılacak işin süresi, yapılacak işin kullanılabilir ödeneği, yapılacak işin gerçekleştirme usulü, gerçekleştirme ile görevli olanlara ilişkin bilgiler yer alır. Giderin gerçekleştirilmesi. Bütçelerden bir giderin yapılabilmesi için iş, mal veya hizmetin belirlenmiş usul ve esaslara uygun olarak alındığının veya gerçekleştirildiğinin görevlendirilmiş kişi veya komisyonlarca onaylanması ve gerçekleştirme belgelerinin düzenlenmiş olması gerekir. Giderlerin gerçekleştirilmesi, harcama yetkililerince verilen görevleri tarafından düzenlenen ödeme emri belgesinin harcama yetkilisince imzalanması ve tutarın hak sahibine ödenmesiyle tamamlanır.
Gerçekleştirme görevlileri. Harcama talimatı üzerine işin yaptırılması, mal veya hizmetin alınması, teslim almaya ilişkin işlemlerin yapılması, belgelendirilmesi, ödeme için gerekli belgelerin hazırlanması görevlerini yürütür. Önemlidir arkadaşım, burayı bir tekrar edelim. Gerçekleştirme görevlisinin neler yapıyor ona bakalım. Harcama talimatı üzerine işin yaptırılması, mal ve hizmetin alınması, teslim almaya ilişkin işlemlerin yapılması, belgelendirilmesi, ödeme için gerekli belgelerin hazırlanması görevlerini yürütür. Elektronik ortamda oluşturulan ortak bir veri tabanından yararlanmak suretiyle yapılacak harcamalarda veri giriş işlemleri gerçekleştirme görevi sayılır. Ödenemeyen giderler ve bütçelendirilmiş borçlar. Ödeme emri belgesine bağlandığı halde ödenemeyen tutarlar bütçeye gider yazılarak emanet hesaba alınır ve buradan ödenir. Malın alındığı veya hizmetin yapıldığı mali yılı izleyen 5. yılın sonuna kadar talep edilmeyen emanet hesaplarındaki tutarlar bütçeye gelir olarak kaydedilir. Kaç yılın sonuna kadar arkadaşım? 5. yılın sonuna kadar. Gelir kaydedilen tutarlar mahkeme kararı üzerine ödenir. İlgili olduğu mali yılın sonundan başlayarak 5 yıl içinde alacaklıları tarafından geçerli bir mazerete dayanmaksızın yazılı talep edilmediğinde veya belgeleri verilmediğinde ödenmeyen borçlar zaman aşımına uğrayarak kamu idareleri lehine düşer. Ön ödeme. Harcama yetkilisinin uygun görmesi ve karşılığı ödeneğin saklı tutulması kaydıyla ilgili kanunlarda öngörülen haller ile gerçekleştirme işlemlerinin tamamlanması beklenilmeyecek ivedi veya zorunlu giderler için avans vermek veya kredi açmak suretiyle ön ödeme yapılabilir. Sözleşmesinde belirtilmek ve yüklenme tutarının %30'unu geçmemek üzere yüklenicilere teminat karşılığında bütçe dışı avans ödenebilir. Her mutemet ön ödemelerden harcadığı tutara ilişkin kanıtlayıcı belgeleri ilgili kanunlarında belirtilmiş olması halinde avanslarda 1 ay, kredilerde 3 ay içinde muhasebe yetkilisine vermek ve artan tutarı iade etmekle yükümlüdür.
Gelir politikası ve ilkeleri. Gelir politikaları ve uygulamaları konusunda ilkeler, amaçlar, stratejiler ve taahhütler her mali yıl başında kamuoyuna duyurulur. Her yıl mali yıl başında kamuoyuna duyurulur. Mükellef ve sorumlularca vergi, resim, harç ve benzeri mali yükümlülüklerini kolayca yerine getirebilmeleri için gerekli hizmetler sağlanır. Mükellef ve sorumluların vergiye uyumu teşvik edilir. Hakların korunması ve yükümlülükler konusunda mükelleflerin bilgilendirilmesi için ilgili idareler tarafından gerekli önlemler alınır. Gelirlerin dayanakları. Vergi, resim, harç ve benzeri mali yükümlülükler kanunla konulur, değiştirilir veya kaldırılır. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.